Herkese merhaba. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu kompost yapımı. Şimdiye kadar büyükbaş ve küçükbaş hayvan gübrelerini bahçemdeki toprağa karıştırarak toprağın organik yapısını güçlendirmeye çalışmıştım. Bunun dışında talaş gibi, yaprak gibi kalıntıları da kullandım organik kısmın gücünü artırmak için. Bundan sonra da bir kompost yapmayı denemeyi düşünüyorum. Birkaç kompost denemem olacak. Öncelikle nedir kompost? Kompost bitkisel ve hayvansal atıkların oksijenli ve nemli ortamda zamanla çürüyerek oluşturduğu gübredir aslında. Yani hayvan gübreleri veya bitki kalıntıları zamanla çürüdüğünde organik gübreye dönüşürler. Buna kompost deniyor. Daha önce toprağın ekim hazırlanması adında bir video çekmiştim. O videoya buradan ulaşabilirsiniz. Ben şimdiye kadar dediğim gibi hayvan gübrelerini toprakla karıştırıp üzerini örttüğümde zaten kendi kendine toprakla karışarak komposta dönüşüyordu. Ama bu sefer artık dışarıda bunu yapmayı deneyeceğim. Aslında direkt bahçede uygulamaya başlamayacağım. Öncelikle birkaç deneme yapmayı düşünüyorum. Bu denemelerden önce toprak nedir ve neye ihtiyaç duyar? Kısaca bundan bahsedeyim. Biraz tekrar olacak ama toprak %45 oranında inorganik madde içerir. Yani bu inorganik maddeler doğanın içinde bulunan ve suda çözünmeyen maddelerdir. Yani toprağın ortamını oluşturan maddelerdir inorganik maddeler. Bunun dışında %40'ını da hava ve su oluşturur ve geriye kalan %5'lik kısmı da bunun organik kısmıdır. Yani yaptığımız çalışmalarla toprağın organik kısmını ne kadar artırırsak toprak o kadar iyi hale gelir. Açıkçası toprak bir tam anlamıyla bir ortamdır. Benim bahçe yataklarım var bildiğiniz gibi, bahçe yataklarım içerisinde toprak doldurdum ben ve bu toprağı gübrelerle karıştırarak organik yapısını artırmaya çalışıyorum ama aslında artık tam anlamıyla bir deneyim edinmiş oldum. Aslında bahçe yatağı yapıyorsanız eğer kesinlikle bahçe yataklarının içine toprak doldurmamak gerekiyor. Peki ne doldurmak gerekiyor? Torf, özellikle torf büyük bir kısmında, solucan gübresi ve bitki kalıntılarıyla doldurmak çok daha mantıklı. Belki çok az miktarında toprak kullanılabilir. Bitki ve meyvelerin ana yapısını karbon, hidrojen ve oksijen oluşturur. Aslında bütün organik maddelerin ana yapısı karbon, hidrojen ve oksijenden oluşur. Peki bunlar nereden gelir? Bunlar havadaki karbondioksit topraktaki suyla birleştiğinde bitkinin kütlece büyük bir kısmı oluşturulmuş olur. Ki o yüzden zaten saksınıza bir şeyler ektiğinizde, diktiğinizde ve sonrasında bitkiler öldüğünde o bitkileri oradan alıp kütlesine baktığınızda o saksının ve toprağın kütlesinin çok da fazla değişmediğini göreceksiniz. Bunun sebebi zaten kütlesini havadaki karbondioksit ve topraktaki sudan oluşturmuştur. Çok az miktarında bir azalma olur. Bu da topraktan aldığı besinler ve minerallerden gelir kütlesi.
Peki nedir bunlar? Bunlar kalsiyum, magnezyum, çinko, demir gibi metal elementler, fosfor gibi, azot gibi ametal elementleri de bitkiler topraktan alır. Dolayısıyla bu elementlerin de toprakta var olması gerek. Yani bu elementleri toprağa ne kadar iyi sağlarsak bitkinin gelişimi o kadar sağlıklı olur. Bu elementler az miktarda kütlece bitkinin gövdesine yer alır ama bitkinin ve meyvelerin gelişimi de oldukça önemlidir. Bunların eksikliğinde bir sürü hastalıklar görülür. İşte ne bileyim, kalsiyum eksikliğinde çok basitçe domateslerin altı kararır. Magnezyum eksikliğinde bitki yeteri kadar iyi yeşillenemez. Sararmalar gözükür. Potasyum meyvelerin daha çok meyvelerin sağlıklı bir şekilde oluşmasını sağlar. Fosfor aynı şekilde. Yani bunların her birinin bitki üzerinde ve meyveler üzerinde ciddi etkileri var. Dolayısıyla bu elementlerin de toprakta tamamlanması gerek. Bunu tamamlamak için de ekolojik ve organik yöntemlerle toprağın yapısını sürekli güçlü tutmak gerekiyor. Toprağın organik yapısını güçlendirmek için ben birkaç deneme yapacağım. Yani kompost yapma denemeleri yapacağım. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan birincisi, evimin sağında ve solunda bulunan çimleri biçtikten sonra bu çimlerin iyice gübre olmasını bekleyeceğim. Bunu toprakla karıştıracağım. Bunun dışında evdeki sebze atıklarından da kompost yapmaya çalışacağım. Şimdiye kadarki denemelerimde evde sebze biriktirmek, sebze atıklarını biriktirmek açıkçası zor. Yani böyle büyük kütlelerle biriktirip sonra onu komposta çevirmeye çalışmak da çok zor. O yüzden böyle küçük bir çuvala biriktirip ondan sonra bunların ağzını kapatmayı düşünüyorum. Bunun dışında sebze atıklarını toprakla da karıştırarak bir kompost yapmaya çalışacağım ve bu şekilde ilerleyeceğim. Bu arada fiziksel ve kimyasal olay nedir? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi fiziksel olay bizim günlük hayatımızda karşılaştığımız erime, buharlaşma, yoğunlaşma gibi olaylara denir. Yani kısaca aslında hal değişimleri fiziksel olaylardır gibi düşünebilirsiniz. Yani bir suyun buharlaşıyor olması ya da suyun donuyor olması bunun fiziksel yapısının değiştiğini ifade eder ve maddenin iç yapısı değişmez. Yani buz da sudur, buhar da sudur. Aynı maddedir. Değişiklik olmaz. Kimyasal olay ise maddenin iç yapısının değiştiği olaylardır. Mesela yanma olayları kimyasaldır, oksitlenme olayları kimyasaldır. Mesela bir odun yandığında kimyasal yapısı değişir artık. Zaten o bağlardaki enerji açığa çıktığı için ısı açığa çıkar. Bunun dışında çürüme, mayalanma, küflenme, ekşime gibi olaylar da kimyasal olaylardır. Çürüme, küflenme, mayalanma aslında organik maddelerin de ayrışma şeklidir. Peki organik maddeler nasıl ayrışır? Organik maddeler ortamdaki bakteriler tarafından, böcekler tarafından, solucanlar tarafından ayrıştırılır. Tabii her bir canlının ekolojik sistemde bir görevi vardır. Hepsi görevlerini yerine getirdiğinde organik maddeyi tamamen ayrıştırmış olurlar. Zaten bu ayrışmaların sonucunda da doğada karbon döngüsü, azot döngüsü, hidrojen döngüsü, su döngüsü gibi döngüler oluşur.
Dolayısıyla toprak ekolojik olarak canlı olursa eğer bu canlılık organik maddelerin ayrışmasını sağlar. Farklı şekillerde organik ayrıştırma yöntemleri var. Farklı bakteriler var. Bunlara farklı farklı isimler veriliyor. Açıkçası ben böyle bir yöntem kullanmayı düşünmüyorum ya da böyle denemeler yapmayı düşünmüyorum. Ben tamamen bulunduğumuz ortamdaki havadaki ve toprakta bulunan bakterilerin zamanla organik maddeleri ayrıştırmasını bekleyerek bir kompost yapmayı düşünüyorum. Bunun da sürecini sizlerle paylaşacağım. Kimyasal olayların, reaksiyonların hızında şöyle bir faktör vardır. Ortam sıcaklığı, ortamın nemi ve maddelerin yüzey alanı önemlidir. Yani mutfaktan çıkan artıkları olduğu gibi kompost yapmaya da çalışabilirsiniz ki ben öyle yapıyorum. Daha küçük parçalara ayırdığınızda bunların komposta dönüşme hızı daha hızlı olacaktır. Ben olduğu gibi karışım hazırlayarak bunların kompost olma sürelerini öncelikle bir ölçmek istiyorum. Sonrasında zaman içerisinde farklı uygulamalar yaparım. Yani mutfaktan çıkan bitki artıklarıyla bir kompost yapma hani evde birkaç tane saksının ihtiyacını karşılar seviyede olacak gibi gözüküyor. Yani çok böyle büyük kütlelerde bir kompost dönüşümü çok olası değil. Bahçede ve sağda soldaki yabani otları toplayarak da kompost yapılabilir. Ya da sezon sonlarında bahçeyi söktüğünüzde domates, biber, fasulye gibi kalıntıların da kompostu yapılabilir. Ama burada şuna dikkat etmek gerek. Toplanan bitkilerin üzerlerinde tohumu olmamasına dikkat etmek gerek. Çünkü bu sefer tohum taşıyıcılığı da yapmış oluyorsunuz. Aynı hayvan gübreleri kullandığınızda ben hayvan gübrelerinden toprağıma bolca karıştırdım şimdiye kadar ve bayağı güzel ot temizliğiyle de uğraştım. Allah'tan bahçe yataklarım çok büyük olmadığı için rahat bir şekilde yanına çöküp ot temizliği yapabiliyorum ama geniş açık alanda bu şekilde uğraşmak gerçekten zor. Buna dikkat etmek gerek. Bu arada bence toprağa verilebilecek en iyi organik madde de solucan gübresi. Yani solucanlar tarafından yapılmış gübre, yani kompost, bence kompostlar içerisindeki en iyisi. Peki bu solucan gübresi nasıl oluyor ya da bunu üretip satanlar nasıl satıyor? Açıkçası bunun çok bir uzmanı değilim ama yaptığım araştırmaya göre kısaca elenmiş ve öğütülmüş hayvan gübrelerini alıp bunu solucanlarla karıştırıyorlar. Hafif nemli bir ortamda ve karanlık bir ortamda solucanların bu gübreleri yiyerek komposta dönüştürmesini bekliyorlar. Solucan gübresinin özellikleriyle ilgili fide yetiştirme toprağı ile ilgili bir video çekmiştim daha önce. Orada solucan gübresinden kısaca bahsetmiştim. Gerçekten bence toprağa verilebilecek dediğim gibi en önemli organik maddelerden biri solucan gübresi. O zaman bu karışımları hazırlayarak devam edelim.
Evet, mutfaktan çıkan sebze ve meyve artıklarını evin önünde bir küçük çuvalın içerisinde biriktiriyorum. Açıkçası evdeki sebze kalıntılarını biriktirmek biraz zor bir iş. Çünkü çok fazla miktarda üretim olmadığı için bir süre beklemek gerekiyor. Bu sırada da sineklenme ve çürüme olmaya başlıyor, kokma olmaya başlıyor. O yüzden çok büyük bir hacimde biriktirmeye çalışmıyorum. Küçük bir miktarda biriktirip sonrasında da çuvalları kapatmaya çalışıyorum. Bu sırada arasına çöp biriktikçe arasına birazcık kum bir ya da talaş gibi bir şeylerle de üstünü örterek de hani bu kokudan ve sineklenmeden bir derece kurtulabilir. Neler biriktiriyorum? Yumurta kabukları, işte havuç, soğan kabukları, patates kabukları, portakal, mandalina, limon kabukları ve yumurta kabukları olmak üzere bunların hepsini burada gördüğünüz gibi çuvalın içerisine biriktiriyorum. Sonrasında bu sebze artıklarını, burada gördüğünüz gibi her çeşit sebze artığı var. Bu sebze artıklarını bir çuvalın içerisine iyice sıkıştırıyorum ve ağzını kapatıyorum. Burada çuval kullanmamın sebebi hava alıyor olması. Hava aldığı zaman bakteriler tarafından mayalanma, çürüme daha hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Bir çuvalın içerisinde bunları güzel bir şekilde burada gördüğünüz gibi sıkıştırıyorum ve kapatıyorum. Burada da bahçenin bir kenarında duran bir saman balyası vardı. Zamanla toprakla karışmaya başlamış durumda. Yani yavaş yavaş çürüme ve kompostlaşma başlamıştı. Ben de bahçeden bir arada topladığım, söktüğüm yeşillikleri de bunlarla karıştırıp bunu da ayrı bir çuval olarak sıkıştırıp yine kompost olmasını bekleyeceğim. Bakalım bu nasıl olacak, bunu da göreceğiz. Yabani otları toplarken de burada önemli bir nokta tamamen olgunlaşmamış ve tohumları oluşmamış otlar olması lazım. Dediğim gibi daha önce tohumları da oluştuğu durumda bu tohumlar tekrardan kompostun içinde çimleneceği için o yüzden olabildiği kadar bu tohumsuz şekilde bunları biriktirmek önemli. Burada da aynı şekilde güzel bir şekilde çuvalın içerisine sıkıştırıyorum ve sonrasında çuvalın ağzını kapatarak bunu da beklemeye başlıyoruz. Evet, evin sağında ve solunda toplamda yaklaşık 100-120 metrekare kadar çim alanım var. Buradan biçtiğim çimleri de bir çuvalın içerisine dolduruyorum. İlk biçildiğinde yaklaşık olarak bir büyük çuval dolusu çim oluyor. Burada gördüğünüz büyüklükteki çimler. Tabii bu çimenler bu çimenler çürüdükçe çöküyor ve hacmi neredeyse 4'te 1'ine 5'te 1'ine kadar düşüyor. O yüzden öncelikle büyük bir çuval seçiyorum ve bu çuvalın içerisine bu güzel bir şekilde sıkıştırarak bu çimleri dolduruyorum. Burada gördüğünüz gibi. Üzerinden birkaç gün geçtikten sonra burada gördüğünüz gibi bayağı çökmüş oluyor. Bunun üzerinden yaklaşık bir iki hafta kadar zaman geçti. Biraz da yağmur falan da yağdı. Burada gördüğünüz gibi bayağı kararmış durumda. Yani yavaş yavaş çürümeye başladı.
Buradakiler biraz daha yeni. Bunlar birkaç günlük. Birkaç günlük olduğu halde bile çuvalın yarısına kadar çöktü. Ama burada gördüğünüz gibi bunlar da kararmaya başladılar. Yani hızlı bir şekilde komposta dönüşüyorlar. Bakalım tamamen komposta dönüşmeleri ne kadar sürecek ve ortaya nasıl bir kompost çıkacak? Bunu da bekleyip göreceğiz. Bu kompost çuvallarını hazırladıktan sonra da iyice kapatıyorum ağızlarını. Burada gördüğünüz gibi ve yabani hayvanlar da eşelemesini dağıtmasınlar diye ve sıkı bir şekilde taşla da kapatarak bekliyorum. Kırmızı çuvalda saman ot karışımı vardı. Beyaz çuvalda da mutfak artıkları vardı. Bakalım olduklarında nasıl olacaklar. Evet, söylediğim gibi kompostun oluşması için havadaki bakterilerin yavaş yavaş burayı çürütmesi lazım, mayalandırması lazım. Bunun için de nemli ve hava alan bir ortam olması lazım. Çuval hava almayı sağlayacak. Ama arada da sulayıp nemlendirmek gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi ben bu nemlendirmeyi birkaç günde bir yapıyorum. Yağmur yağdığı durumlarda yapmıyorum ama onun dışında birkaç gün hava kuru giderse bu şekilde iyice suluyorum. Evet, son olarak da burada gördüğünüz gibi yaklaşık 30 santim derinliğinde bir saksım var. Bu saksımın dibine önce birazcık taş koyuyorum. Drenajı sağlamak için. Dibinde delikler var ama yine de biraz taş koyuyorum. Taşın üstünü kartonla kapatıyorum ve ondan sonra yaklaşık 2-3 santim kadar toprak dolduruyorum. 4 santim elenmiş topraktan yaptığım tabakanın üzerine de sebze artıklarını yine birkaç santim olacak şekilde yerleştiriyorum ve üzerine tekrar 3-4 santim toprak atıyorum. Her seferinde de bunun iyice sıkışmasını sağlıyorum ki toprağı iyice karışsın, karışabilsin ve hızlı bir şekilde çözünebilsin diye. Burada gördüğünüz gibi. Burada da yine mutfaktan çıkan yumurta kabukları, meyve sebze atıkları, her çeşit çözünebilecek artıkları bunun içerisine koyuyorum. Burada gördüğünüz gibi. Ve sonra tekrar bir kat daha artık koyuyorum. Tekrar sıkıştırıyorum ve bu saksıyı tamamen dolduruyorum. Bakalım bu saksının içerisinde nasıl olacaklar, çok merak ediyorum. Gördüğüm kadarıyla evde kompost biriktirmenin en güzel yollarından biri bu. Yani bu saksı veya daha büyük bir şey de olabilir. Birazcık toprak koyup üzerine sebze, sonra biraz daha toprak sıkıştıra sıkıştıra konulabilir. Böylelikle hem kokunun ve sineklenmenin de önüne geçilmiş olur. Hem de zaten direkt hazır bir karışım olur. Bu karışım da hem saksılarda hem de bahçede kullanılabilir. Ama böyle büyük bir bahçe için yeteri kadar bu şekilde kompost üretmek çok mümkün değil. Ancak saksıları doldurmak için kompost kullanılabilir. Ya da çok büyük miktarda tüketiminiz varsa o zaman ancak bu fazla miktarda bir kompost üretimine sebep olur. Ama dediğim gibi evden çıkanlarla biriktire biriktire anca böyle yavaş yavaş kompost yapılabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda da kompost yapımı üzerine bilgiler vermeye çalıştım bildiğim kadarıyla. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.